Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şerhu tarifi sahihi li zatihi, kendi zatıyla sahih olan hadislerin tarifi, bunun şerhi. Sebaka enne sahihe li zatihi, önceden geçtiği üzere sahih li zatihi hadisler şu idi. Ma ravahu, onu rivayet etmişti. Adlun, adil bir ravi, hem de tam dabti, dabtı tam, bi senedin muttasilin, senedi muttasıl olmak üzere, ve selime mine şuzuzi, hem şazlıktan selamette, ve illetil kadiha, hem de zedeleyici bir illetten selamette olmak üzere. Bu şekilde rivayet edilen hadisler. Bu kavramların her birini ele alacak müellif. Fel adaletu, mesela ravinin adillikle, adaletle vasfedilmesinin manası nedir? İstikametu din, dinde istikamet sahibi olması, vel muru'eti, aynı şekilde kişiliğinde de istikamet sahibi olması gerekir. Dini ve dünyevi güzel ahlakı üzerinde barındırması gerekir. Adalet derken bu kastedilir. Festikametu din, dinde istikamet sahibi olma, özelde edâul vacibati, vacipleri yerine getirme, ve citinabi, ve de sakınmaktır. Ma yucibul fiska, fıska düşürecek işlerden, minel muharramati, haram işlerden sakınmaktır. Ve istikametul muru'ati, peki bir kimsenin karakterinde müstakim olması ne demek? En yef'ale ma yahmeduhun nasu aleyhi. En yef'ale, kişinin yapması, ma o şey ki yahmeduhun nasu aleyhi, yaptığında insanların övgüsüne mazhar olacak, min el adabi, adaplı işleri, vel ahlaki, ahlakı yerine getirmesi gerekir. Ve yetruke, aynı şekilde terk etmelidir. Ma yedumuhun nasu aleyhi, insanların kınayacağı, min zâlike, bu tür işleri. Edep ve ahlakla ilgili hususlarda da zedeleyici işlerden uzak durması gerek. Ve tu'rafu adaletur ravi, peki bizim rivayetlerimizi aktaran ravilerin adaleti nasıl bilinir? Tu'rafu adaletur ravi bil istifazati. Öncelikle geleneksel olarak, yani asırlar boyu ulemadan gelen nakillerle. Kel eimmetil meşhurin, mesela meşhur imamlar gibi. Malik'in ve Ahmed'e vel Buhari'yi ve nahvihim. Bu şekilde ümmet bunlar üzerinde icma ettiğinden dolayı geleneksel anlamda bunların adil oldukları sonraki nesillere aktarılır. Ve bin nassi aleyha, ayrıca haklarında açık bir beyanat bulunarak da ravinin adaleti tespit edilir. Mimmen, tabi bu nas dediğimiz açıklama, mimmen yu'tebar kavluhu fi zâlike, bu hususta sözüne itibar alimler tarafından ortaya konulması gerekir. İki şekilde adalet bilinir.
Yine sahih hadislerin diğer bir şartı tamamı dabt dedik. Kişinin kavrayışının tam olması. Bu da en yueddiye ma tahammelehu, aktaracağı rivayette bulunacağı hadisi eda etmesi, min mesmu'in, gerek işitme yoluyla ev mer'iyin, ya da gördüğü o hali aktarırken ala vechihillezî, öyle bir vecihle aktaracaktır ki tahammelehu min gayri ziyadetin, ona bir ziyadede bulunmadan, ve la naksin, o rivayeti tahammül ederken, aktarırken noksanlıkta da bulunmadan bunu aktarabilmeli. Lakin bununla birlikte la yadurru hata'un yesir, az bir miktarda hata edecek olması o ravinin dabtına zarar getirmez. Li'ennehu, zira böyle ufak çaplı küçük hatalar la yeslemu minhu ahadun, kimsenin kendisinden selamette kalacağı hususlar değil. Yani herkes az da olsa küçük hatalar yapabilir. Bu onun bütün anlamda külli olarak dabtına mani değildir. Ve yu'rafu dabtur ravi. Peki yine hadislerin bu şekilde aktarıldığına kanaat getirmemizi sağlamlaştıran husus ne olmalıdır? Yani bir ravinin dabtının tam olduğu nasıl bilinebilir? Ve yu'rafu dabtur ravi bi muvafakatihi es-sikati. Kişinin mesela kendisi dışında sika olan, güvenilir olan, muteber yine başka ravilere muvaffakat etmesi. Bakarsın bu hususta getirmiş olduğu rivayet yine başka güvenilir ravilerin getirdiği rivayetle aynıdır. Sika ravilere el-huffazi, yine hadis hafızlarıyla rivayetlerinde muvafık olması onun dabtının tam olduğunu gösterir. Sonuçta onların rivayetiyle kendi rivayeti eşleştirildiğinde aynı şeyi söylüyor olması neyi gösterir? Aynı durumda kendisinin de güvenilir bir ravi olduğunu, dabtının tam olduğunu ortaya koyar. وَلَوْ galiben, genellikle de olsa böyledir. وَبِالنَّصِّ, ve bir de açıklamayla bir ravinin dabtının tam olduğu bilinir. وَبِالنَّصِّ aleyhi, ona dair bir açıklama, bir not düşülmüştür. Mimmen yu'teber kavluhu, kavline itibar edilen alimlerin fi zalike, bu hususta, bu ilim dalında muteber alimlerin de açıklamasıyla. Yine sahih hadisin şartlarından biri adalet demiştik, dabtur ravi demiştik. Üçüncü olarak ittisalus senet. Bir hadisin sahih olabilmesi için senedinin muttasıl olması. Yani senette bir kopukluğun olmaması gerekir.
Bu nedir? En yetelakka kullu ravin mimmen rava anhu, her bir ravinin telakki etmesi, alması. Mimmen rava anhu, o rivayet ettiği raviden mübaşaraten ya doğrudan bu rivayeti alması, ev hükmen ya da hükmü olarak muttasıl ifadesi eden bir şekilde hadisleri alması gerekir. Böylece ne olur? Hadis raviler, hadis ravileri arasında bir bağlantı kopması yaşanmaz. Fel mübaşaratu, bir ravinin diğerinden doğrudan alması nedir? En yulaqiye men rava anhu, kendisinden rivayette bulunduğu raviye, raviyle karşılaşmış olması. Feyesma'u minhu, ondan hadisi işitir. Ev yara veya görür onu. Ve yekulu, der ki buna binaen haddeseni, bana anlattı, tahdis etti. Ev semi'tu, ya da duydum. Ev ra'eytu fulanen, ya da falancayı gördüm şeklinde. Ve nahvuhu ve benzeri kalıplarla bunu aktarır. Biz burada bu hadisin senedinin muttasıl olduğunu anlarız. Çünkü bu kimse doğrudan hadisi rivayet ettiği kimseyle karşılaşmış, ondan bir şekilde almıştır. Vel hukmu, hükmen muttasıl nasıl olur? En yervi ammen asarahu, bir ravinin çağdaşı olan muasır bir raviden hadis rivayet etmesi. Bilafzin, bunu öyle bir lafızla ifade eder ki yahtemilu sema'a, onda bunu işittiğine dair bir ihtimal meydana gelir. Ve ru'ya, ya da demek ki görmüş dedirtir. Mislu kâle fulanun ev an fulanin demesi gibi. Bu ifadeleri kullanan bir kimsenin şüphesiz kâle fulanun derken ondan işittiği intiba uyanır. Ev an fulanin ya da falancadan rivayet ediyorum dediğinde ondan aldığı izlenimini verir. Ev feale fulanun ve nahvuhu, ya da falanca şöyle yaptı veya benzeri ifadeler kullanırsa hükmen ne yapılır? Semi'atu haddeseni demiş olmasa bile bunu işitme veya görme yoluyla ondan aldığı anlaşılır. Bu da hadis senetlerinin hükmen muttasıl olma özelliğidir. Ve hel yuştaratu ma'al muasara. Tabi bunda muasır olmaları şartı var. Kişinin muasır olmayan birinden an fulanin diyerek rivayet ettiği hadisler tabii ki munkatıhtır veya tedliste bulunmuştur bu kimse. Ancak kendi muasırı hakkında böyle bir tabir kullansa an fulanin diye onu bizzat ondan aldığına hamledilir.
Bir mesele daha var bu konuyla ilgili. وَهَلْ يُشْتَرَطُ مَعَ الْمُعَاصَرَةِ. Peki aynı dönemde yaşamış olmakla birlikte şu şart koşulur mu? Subut, subutu el mulakati, o iki ravinin mutlaka karşılaşmış olmaları gerekir. Ev ya da yekfi yeter mi imkanuha ala kavleyni? O iki görüş üzerine birinci olarak acaba mutlaka karşılaşmaları mı gerekir? Yoksa ev yekfi imkanuha, hayır karşılaşmalarını bilmemize gerek yok. Karşılaşma imkanlarının olması bile bizim bunu muttasıl kabul etmemize yeter şeklinde iki görüş var. Bunlardan hangisini almalıyız? Bu konuda mutlak anlamda karşılaşmış olmak şart mıdır? Kâle bil evvel el Buhari. Bu Buhari'nin hadisleri alırken koşmuş olduğu bir şarttır. Hadislerine hüküm verirken bu şartı mutlaka gözetir ve karşılaşmış olma şartını koyar raviler için, özellikle aynı çağda yaşamışlarsa. Ve kâle bithâni, ikinci görüşü de Müslim ifade eder diyor ulema. Yani İmam Müslim'e göre bir kimsenin çağdaşı olan bir raviden getirmiş olduğu rivayetteki senet muttasıldır. Mutlak anlamda onunla bir araya gelmiş olma şartını aramaz. Böyle denir. Yani hükmen olması, ittisalın yukarıda okuduğumuz üzere hükmen olması, karşılaştığını kesin kez biliyor olmamamız Müslim'e göre yine hadisin sıhhatine engel değildir. Burada kâlen Neveviyyu an kavli Muslim. İmam Nevevi Müslim'in bu görüşü hakkında ancak şunu der. Enkarahul muhakkikun. Muhakkik alimler buna karşı çıkmıştır. Tabi buna derken bu görüşe veya İmam Müslim'in bu iddiasına, İmam Müslim'den e, aktarıldığı söylenen bu görüşe karşı çıkmıştır. Kale dedi ki Nevevi, ve in kunne, eğer biz la nahkumu ala muslimin, Müslim hakkında, İmam Müslim hakkında hükmetmiyorsak bi amelihi fi sahihihi bi hadel menheci, bi hadel mezhebi, İmam Müslim'in de sahihinde böyle bir yöntemle amel etmediğini hükmetmiyorsak likevnihi şundan dolayıdır. Yani diyor ki biz İmam Müslim'in sahihine baktığımızda aslında ona atfedilen bu görüşü onun tarafından amel edilmediğini görmekteyiz. Likevnihi, çünkü diyor o yecma'u turukan kesiraten, bir rivayet getirdiği zaman onun pek çok rivayet yollarını da beraberinde zikrederdi. Yani eğer mulakat şartını, illa karşılaşmış olma şartını e, gerekli görmüyor olsaydı rivayet ettiği hadisleri başka rivayetlerle desteklemezdi. Zaten kendi katında o da yine muttasıl senetli bir hadis olacaktı. Bundan dolayı diyor biz kanaat getiriyoruz ki yani Müslim'in sahihinde bununla amel etmediğini görmekteyiz. لِكَوْنِهِ يَجْمَعُ طُرُقًا كَثِيرَةً. Çünkü İmam Müslim bir hadis rivayet ettiğinde onun pek çok rivayet yollarını getiriyor. يَتَعَذَّرُ مَعَهَا.
Bu da mümkün kılmıyor. Vücude hâzel hukmillezî cevvezehu. Sözde cevaz vermiş olduğu bu hükmün varlığını imkansız kılıyor. Madem böyle bir şey mümkün, karşılaşma şartını ben gerekli görmüyorum. O halde neden başka rivayetlerle destekliyorum? Diyerek İmam Nevevi'nin böyle bir notu var. Vallahu alem, Allah en iyisini bilendir. Ve mahallu hâzâ, tabii ki bu mesele fi gayril mudellisi, müdellis olmayanlar hakkında böyledir. Zira müdellis nedir? Hadis aktarımında uygun olmayan bir takım işlere başvurmak, senetler arasında sahtekarlık yapmak diye tabir kullanabiliriz kaba anlamıyla. Yani bir ravinin belli başlı bazı sebeplerden dolayı hadisin senedinde kesik atması, onda bir kopukluğa gitmesidir. Mesela ilimde kendisinden daha aşağı derecede olan bir kimseden hadis aktaracağında bunu tabiri caizse gururuna yediremediği için üstte hoşuna gitmeyen o raviyi ne yapmaz? Anmaz, doğrudan bir üstteki şeyhe, raviye bağlar. Bu mesela bir tedlis, bir aldatmadır. Ya da bir ravi yaşça kendisinden küçük olan bir raviden aktarımda bulunacağı zaman bu onun nefsine ağır gelebilir. Bundan dolayı ne yapar? Kendi üst halkasında olan ve yaşça kendisinden küçük olan raviyi görmezden gelerek hadisi doğrudan diğer bir raviden bağlayıp devam ettirir. Bunlar tedlise dair bazı konular. Yani mulakat şartı, muasır ravilerin birbirleriyle karşılaşmış olmaları veya buna dair bazı ifadelerinden hükmen muttasıl oluşu başka bir olay. Tedlise başvuranların durumu bambaşka bir olay. Bizim burada Buhari ve Müslim'in özellikle zikredilen şartlarla ilgili meselemiz e, güvenilir, sika ve tedlise başvurmayan raviler hakkındadır. Emmel mudellisu, senette sahtekarlık yapan müdellisler فَلَا يُحْكَمْ لِحَدِيثِهِ بِالْاِتِّصَالِ, onların hadislerine muttasıl yani senedinde kopukluk yok diye bir hüküm verilmez. İlla ancak ma sarraha fihi bis-semai evir ru'yeti. Ancak müdellisler ne yaparsa kendisi bizzat sarahaten açık bir şekilde bis-semai semi'tu diye bir ifade kullanırsa veya haddeseni derse evir ru'yeti veya o rivayette bulunduğu şahsı gördüğünü bunu aktarırken ifade ederse o zaman alınabilir. Bunun dışında muhtemel lafızlarla onların hadisleri veya rivayetleri muttasıl kabul edilmez.
Ve yu'rafu ademu ittisali senedi bi emrayni. Ve yu'rafu bilinir ademu ittisali sened. Rivayet zincirinin muttasıl olmadığı bir emrayni iki şekilde bilinir. Yani hadiste kopukluğun olduğu, dolayısıyla sahih olmaktan uzak kaldığı rivayetler şöyle bilinir. Ahaduhuma biri el ilmu bilmektir bi ennel merviyye anhu kendisinden rivayet edilen mate ölmüştür. Kable en yebluğar ravi bizim rivayet eden ravimiz henüz sinnet temyizi temyiz çağına ulaşmadan üstteki ravimiz çoktan ölüp gitmiştir. O zaman sorarlar böyle bir ravi ne ara büyüdü de bir öncekinden rivayette bulundu. Ancak o rivayette bulunduğu şahıs da henüz o temyiz çağına varmadan ölmüş idi. Yani bunu aklen teknik bir kullanımdır muhaddisler tarafından. E, matematiksel bir hesapla ne yapılır? Kişinin üstteki yani bir üstündeki ravi vefat ettiği halde kendisinin de temyiz çağına ulaşmadan böyle bir hadis rivayet edemeyeceği aşikar olduğundan dolayı burada bir kopukluk olduğu ifade edilir. Böylece bilinir. İkinci bir yöntem thânihima en yenussar ravi ev ahadu eimmetil hadis. Ya hadisin ravisi veya hadis imamlarından birisi en yenussa belirtir, not düşer ale ennehu hadisin lem yattasil muttasıl olmadığına dair. Bimen rava anhu kendisinden rivayet edilen o şahıstan muttasıl olmadığı açıklanır, dipnot düşülür. Ya da evlem yesma o kişinin, o ravinin diğerinden duymadığına dair. Ev yara minhu ya da kendisinden böyle bir aktarımı yaptığını görmediğini açıkça belirtirler. Ma hadet, ma haddese bihi anhu kendisinden rivayette bulunduğu hadis konusunda. Alimler der ki bu falancadan bu hadisi işitmemiştir. Bu hadisi aktarırken onu görmemiştir gibi hadis imamlarından birinin açıklaması da yine bu konuda yeterlidir. Bu durumda hadislerin muttasıl olmadığı bilinir. Bir diğer sıhhat şartı nedir hadisin? Şazlıktan selamette olması demiştik. Şaz nedir? Eşşuzûzu. En yuhalife thikatu güvenilir bir ravinin muhalefet etmesi. Men huve ercah minhu kendisinden daha racih, daha güvenilir olana. İkisi de sağlam güvenilir ravidir. Ancak birinin e, güven hususu daha ileri seviyede, diğeri daha alt seviyededir. İşte alt seviyede olanın kendisinden daha güvenilir raviye yaptığı muhalefet, rivayetiyle yaptığı muhalefet nedir? Şaz kabul edilir. Bu muhalefet imme bi kemalil adaleti, onun diğerinden üstünlüğü ya adaleti daha kemale ermiştir. Ev tamami dabti, ya da o diğer ravi kendisinden dabtı daha sağlamdır. Ve kethrati ve kethratil adedi, ya da sayıca diyelim güvenilir olan bir ravi yine güvenilir olan beş tane raviye karşı bir rivayette bulunuyorsa bu da şaz kalmıştır. Ev mulazemetil merviyyi anhu, veya kendisinden rivayet edenden ayrılmamıştır. Onunla birliktedir daima. Ev nahvi zâlike, ya da başka bir sebeple bir ravi kendisinden daha güvenilir bir raviye ne yapabilir? Muhalefet edebilir. Bu durumda şazlık ifade eder. Misaluhu Hadisu Abdullah İbn Zeyd fi sıfeti vudu'i en-Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah bin Zeyd'in Resulullah Aleyhisselam'ın abdest alma keyfiyetiyle ilgili hadisi. Ennehu sallallahu aleyhi ve sellem mesaha bi ra'sihi, başını meshetti, bimâin, bir su ile ki gayri fadli yedihi, elinde arta kalan sudan başka bir suyla başını meshetti. Yani başı için yeni bir su aldı meshetme adına. Böyle bir rivayette bulunur Abdullah bin Zeyd. Fakat ravahu Muslim bihadel lafzi, hadisi Müslim bu lafızla aktarmış. Min tariki İbni Vehbin, İbni Vehb aracılığıyla. Ve ravahul Beyhakiyyu, diğer taraftan İmam Beyhaki min tarikihi eydan, aynı şekilde kendi onun rivayet yoluyla bi lafzin ennehu İbni Vehb'ten aynı rivayet yoluyla ancak şu lafızla aktarmış. Ennehu ahaze li uzuneyhi ma'en, aleyhisselam kulakları için su aldı. Hilafel ma'illezî ahazehu li ra'sihi. Başı için almış olduğu sudan ayrı başka bir su aldı kulaklarını meshetmek için. Böyle de bir hadis var. Ve rivayetul Beyhakiyyi şâzzetun. Beyhaki'nin bu rivayeti şazdır. Li'enne raviyehu an İbni Vehbin thikatun. Evet doğru. Beyhaki'nin İbni Vehb'ten rivayet eden ravisi thikatun, güvenilirdir. Lakinnehu ancak muhalifun, muhalefet etmektedir. Limen huve ekthara minhu, kendisinden daha çok raviye muhalefet etmekte. Haythu ravahu cemaatun, zira bir cemaat de an İbni Vehb'in, İbni Vehb'ten yine bir hadis aktarmış. Bir lafzı rivayeti Müslim, Müslim'in rivayet ettiği lafızla aktarmış.
Daha kalabalık bir ravi topluluğu ne yapmış? Burada bir kişiye karşı çoğunluğu oluşturmakta. Ve aleyhi, buna binaen fe rivayetul Beyhaki, Beyhaki'nin rivayeti gayru sahihatin, sahih değildir. Ve in kâne ruvatuha thiqatun. Her ne kadar Beyhaki'nin de ravileri sika olsa da li ademi selametihe mine şuzuzi, şazlıktan selamette olmadığı için sahih kabul edilmez. Yani kendisinden daha güvenilir ravilere muhalefet ettiğinden dolayı bundan sebep sahih kabul edilmemektedir. Niye? Çünkü kendisinden daha kalabalık bir topluluk bu rivayete muhalif bir rivayette bulunmaktadır. Bu kadarla yetinelim inşallah. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.